Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin Tutkunu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar video çekecektim. Yani kanal şeyi gibi video çekecektim, tanıtımı. Baktım çekecekken tam kuş indi. Bir tane pal indi. Kuş şu an bayağı bir aç. Çok rahat cana kümesi alacağımı düşünüyorum ama hiç fikrim yok yani. Bizim kuşlar girer mi ki? Çok iyi. Kuş yakalamaya çalışalım da bakalım. Hadi oğlum. Hadi. Neyse. Şşt, hadi. Hadi. Evet. Yakaladık kuşu. Hemen şöyle girelim. Alalım hemen şöyle kuşu. Çok iyi ya. Kuş biraz halsiz düşmüş. Birazcık da zayıf. Şöyle hemen kuşu göstereyim ben size. Şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar kuş böyle. Cam göz. Kuş erkek, biraz zayıf. Ama kuş güzel kuş. Yani canlı. Biraz halsiz ama iyi yani kuş ya. O kadar da halsiz değil. Acıkmış biraz. Aç yani kuş. Aslanım benim be. Güzel güzel. Vallahi işte ilk videoyu çekecektim ben. Kanala şey yapacaktım. Kuşları falan gösterecektim ilk baş. Hani bu da bizim şansımıza diyelim. Öyle bırakalım. Ya, yakalamışken şöyle kuşları da gösterelim. Şöyle mısırıyı bir çift böyle bir kuş var. Şimdi bu pare bir tane e, bana gelecek kafa kuyruk dişi var. Ona vuracağım. Şimdi bir tane daha kafa kuyruk gelecek böyle. Güzel oldu ya kuş, güzel yani. Cam göz kuş.
Güzel. Uç. Ben direkt yakaladım kuşların hiç kanadını bantlamıyorum. Çünkü direkt hemen ee, bu tarafa kapatıyorum ben. Bu tarafa kapatıyorum, bir hafta falan orada bekletiyorum. Salıyorum yani dışarıya ondan sonra. Evet arkadaşlar. Artık yani nasip diyelim yani. Yeni bir çekecekken yani bir tane video. Kuş yakaladık güzelce ne. Güzel. Evet. Arkadaşlar ee, kanalıma abone olup videolara like atarsanız izleyenler çok sevinirim. Bayağı güzel kuş bu arada ya. Harbiden. Kuşun bu arada bir kanadı yarım. Onu gördüm. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Yani bir tane daha yabancı videosunda görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Bay bay.